Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. İlginç bir haftaya giriş yapıyoruz. Karma karışık bir hafta, dürüst olmak gerekirse. Acayip güzel fırsatlar da var, yanıltıcı durumlar da var arkadaşlar. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi neden böyle söylüyorum? Şimdi açıklayayım. Bir kere haftanın genelinde Jüpiter ve Satürn arasında bizim böyle sekstil dediğimiz bir açı var. Haftanın genelinde etkili olacak. Ee, ve bunlardan işte Satürn Balık burcunda, Jüpiter de Boğa burcunda duruyor. Şimdi <clears throat> Jüpiter-Satürn etkileşimleri aslında mantıklı fırsatlar, ayağa yere basan fırsatlarla çok ilişkilidir. Büyümekle ilgilidir ama bu, bu birazcık daha böyle hesap kitap yaparak kontrollü bir büyümeyi bize anlatır. Kariyerle ilgili fırsatların ortaya çıkışını ondan sonra bize anlatır bu Jüpiter-Satürn kontakları. E, disiplinli bir çalışmanın sonucunda e, ödülleri almakla çok ilişkilidir bu ikilinin kontağı. E, yani kısacası aslında iyi bir iyi bir takım konular var. Özellikle haftanın geneli içerisinde iş kurmak istiyorsanız güzeldir. E, uzun vadeli yatırımlar yapmak istiyorsanız iyi adımlar atabilirsiniz arkadaşlar. Hayatınızda işte hedeflerinize giden yolda bu aralar biraz dağıldığınızı hissediyorsanız e, biraz kendinize çeki düzen vermek, toparlamak açısından da oldukça uygun bir hafta. Şimdi bu ikili özellikle Jüpiter Boğa'da olduğu için çok fazla finans ve parasal koşulları bize anlatır. Ee, işte bu hafta aslında önemli bir hafta. Çünkü ya yirmi bir ya yirmi iki Haziran'da, ya yanlış hatırlamıyorsam Sayın Mehmet Şimşek'in bir faizle ilgili bir şey olacak, bir kararı olacak. Ve tabii ki bir faiz arttırımı bekleniyor. Bir belli bir baz puanda bir faiz arttırımı bekleniyor. İşte bu Jüpiter-Satürn kontağı aslında finansal açıdan bir şeyleri toparlamak açısından da atılacak olan adımları bize anlatıyor. Fakat aradaki açı küçük bir açı, sekstil bir açı. O yüzden de böyle çok böyle büyük büyük düzeltmeyle ilgili adımlar yerine daha böyle ufak, daha minimal adımları bize anlatır. Ekonomik anlamda da toparlanma haftası gibi düşünebilirsiniz bu haftayı. O yüzden de e, zannediyorum ki Sayın Mehmet Şimşek'in bu hafta yapacağı, eğer ki beklenti yüksek bir e, baz puan açıklamasıysa beklememek gerektiğini düşünüyorum açıkçası. E, piyasanın beklentisi buysa daha ortalama bir yerden bir açıklama yapacakmış gibi geliyor bana bu Jüpiter Satürn sekstilinden yola çıkarak. Peki niye ben karman çorman bir hafta diyorum? Çünkü pazar günü, yani e, ayın e, on sekizinde İkizler'de bir yeni ayla biz bu haftaya giriyoruz ve bu yeni ayda Neptün'ün sert bir açısı var. Yani bir, bir, bir noktada Güneş Neptün e, karesiyle de aslında bu haftaya giriyoruz. Şimdi o yüzden de Güneş Neptün kareleri de bizi birazcık e, hayallere doğru akmayı, gerçeklerden bazen uzaklaşmayı, e, gerçeklerle sezgilerin zaman zaman karışmasını bize anlatabilir. Hal böyle olunca ister istemez bu biraz bir motivasyon düşüklüğü, e, algı düşüklüğü, enerji düşüklüğü, ondan sonra gibi durumları ortaya çıkartabilir arkadaşlar. Önümüzde fırsatlar var ama fırsatları değerlendirirken gerçekçi bir noktada adım atmamız gerekiyor. Ondan sonra haftaya baktığımız vakit özellikle pazartesi ve salı günleri bu Güneş Neptün karesini daha güçlü bir yerden hissedebilirmişiz gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi bu Jüpiter Satürn sekstil de şahane. Özellikle Jüpiter'in temsil etmiş olduğu yayıncılık, eğitim, finansal konular, e, yurt dışı ile ilişkili konularda hayatınıza bir şeylere çeki düzen verebilirsiniz. Bence bu hafta vize konusunda da önümüzdeki on gün içerisinde biliyorsunuz ki vize ile ilgili de çok ciddi problemler var. E, red oranları ondan sonra oldukça böyle geçtiğimiz yıllara nazaran yüzde olarak biraz artmış durumda. Zannediyorum ki bu Jüpiter-Satürn sekstil önümüzdeki on günlük süreç içerisinde bu vize ile ilgili yaşanan sıkıntıları nispeten çözebilecek, ondan sonra adımlarında e, atılabileceğini gösteriyor bize. Hoş geldin kızım. Jüpiter burada ama onu şu an gör- görmeniz zor tabii ki. Şimdi bunun dışında çarşamba günü gökyüzünde Merkür ve Mars arasında ondan sonra yine böyle sekstil dediğimiz bir açı var sevgili arkadaşlar. Merkür ikizlerde seyahat ediyor. Mars da Aslan Burcu'nda seyahat ediyor. Şimdi bu ikili aslında bize zihnimizin çok hızlı çalışacağını gösterir. Çarşamba günü özellikle başarma dürtüsünün çok güçlü bir noktadan hissedeceğimizi anlatır. E, kısa sürede çok iş halledeceğimizi ondan sonra çarşamba böyle sekiz ayın çarşambasını aynı güne toplamak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Pazarlık yapmak için uygundur. Çarşamba günü özellikle bir malı daha uygun fiyata almak istiyorsanız sağlam bir pazarlığa girebilirsiniz. Özellikle eğitim konularında da pazarlıklara girişebilirsiniz. Ya da e, şey Mars'ta Aslan'da olduğu için biraz böyle pahada yüksek ürünlerle ilgili de keza olabilir bu arkadaşlar. E, iletişim kurarken de çok direkt, çok doğru, çok net bir şekilde kendimizi ifade edeceğiz çarşamba günü ve dürüst olacağımızı gösteriyor. O yüzden çarşamba günü hem sizin konuşmalarınız hem de duyacağınız şeylerin çok net ve dürüst bir yerden geleceğine emin olabilirsiniz. Ondan sonra ha bu arada tabii ki aslan maslan da var. Biraz kalp gönül işlerini de gösterir. Çarşamba günü böyle birilerine hoşlandığınızı falan söylemek istiyorsanız neden olmasın diyebilirim sevgili arkadaşlar. Salı ve çarşamba günü özellikle. Bir de çarşambanın şöyle bir etkisi var. Çarşamba günü Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapacak sevgili arkadaşlar. Önemli. Çünkü Güneş öncü burç olan Yengeç'e geçiş yapıyor. Öncü burçlar mevsimleri başlatan burçlardır. Yengeç de yazı başlatır. Hani bir türlü yaz gelemedi halimizden umarım çarşambadan sonra Güneş'in Yengeç burcuna geçişle birlikte e, artık böyle havalar daha fazla ısınmaya başlar.
Ee, daha böyle yaz moduna tam anlamıyla geçebiliriz. Biraz şey oldu bu sene çünkü bu yaz gelişi, havaların ısınması çok ciddi sorunlar yaşadık. Balkonuma dizdiğim bütün yeni aldığım çiçeklerin hepsi kurudu birden. Ondan sonra ilkbahar çiçekleri, bir baharı da adam gibi yaşayamadık en nihayetinde. E, beden de bir uyumlanamadı. Abuk subuk rahatsızlıklar, hastalıklar çıkıyor. Özellikle e, ne onun ismi? E, sonbahar dönemi, sağlığa biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Salgın hastalıklar konusunda özellikle. Bunu daha sonra açarım size. Ee, ve biraz böyle bir durum oldu. Şimdi yengece geçiyor güneş. Yani dediğim gibi yaz başlıyor. Biraz daha aile, gayrimenkul konularına odaklanabilirsiniz. Ee, işte tarladır, e, taşınmaz mallardır. E, bunlara odaklanabilirsiniz. Bu bir aylık süreçte güneş çünkü Yengeç burcunda bir ay seyahat edecek sevgili arkadaşlar. Ee, bunun yanı sıra e, tabii ki Güneş Yengeç biraz da nostalji ruhunun da böyle e, canlanacağı bir süreci gösterir. Çok uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla belki de bir araya gelebilir. Şöyle bir seksenler, doksanlar, ondan sonra e, geceleri yapabilirsiniz. Şöyle bir albümleri karıştırırsınız. Şarkılar, eski şarkılar falan, eski filmler, eski diziler falan. Bu Güneş Yengeç zamanı çokça böyle gündemde olur. Bilginiz olsun. E, bir şey daha hemen. Bu, bu videonun altına yazın. Ona göre çekeceğim veya çekmeyeceğim çünkü. Şimdi Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesi ülkeler astrolojisinde önemli bir yere sahiptir. Ee, yani mundane, politik astrolojide. Çünkü e, önümüzdeki üç aylık çeyreğin nasıl geçeceği hakkında bize bilgi verir. Ee, şimdi şöyle şunu görüyorum aslında birazcık hem sosyal medyadan hem de astrolojiyi takip eden kesimden şunu görüyorum. Özellikle bu seçimlerden sonraki, çünkü biliyorsunuz ki Mayıs ayı e, ve Nisan ve Mayıs ayı özellikle çok politize olduk. E, ve tabii ki insanlar politikadan artık sıkılmaya başladılar. E, şimdi Güneş'in Yengeç Burcu'na geçiyor. Önümüzdeki üç aylık politikaları Türkiye ve dünya üzerindeki etkilerini anlatan önemli bir süreç. E, ama izleyecekseniz çekerim. Hani bu üç aylık süreci anlatırım size bir videoyla. Ama izlemeyecekseniz de hani hiç ben de yorulmayayım arkadaşlar. Çek diye videonun altına not düşerseniz eğer bakarım, çek sayısı daha fazlaysa çarşamba günü Güneş Yengeç'in üç aylık süreçte Türkiye neler bekliyor videosu gelir, bilginiz olsun. Geldik sevgili arkadaşlar Perşembe gününe. Şimdi Perşembe günü gökyüzünde Merkür ve Şiron arasında güzel bir etkileşim var. Cuma günü de Mars'la Şiron arasında güzel bir etkileşim var. Özellikle Perşembe ve Cuma tıbbi destek almak, ilaç kullanmaya başlamak, tabii ki bir doktor kontrolü ve tavsiyesi de arkadaşlar, tedavi görmek, işte e, hastalıkları iyileştirmek için güzel bir zaman. Ekstradan terapilere başlamak için de iyi bir zaman arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü, hani bu noktada e, oldukça verimli günler olduğunu söylemek e, hiç de hata olmaz sevgili arkadaşlar.
Ee, bunun yanı sıra yalnız tek bir şey rica edeceğim. Perşembe ve cuma özellikle yanıcı, kesici, delici aletleri kullanırken de dikkatli olun. Hele böyle sigara migara falan içiyorsanız o sigara bir yere düşmesin, yanmasın, etmesin falan filan. Birazcık sakarlıkların artabileceğini düşünebiliriz. Bu Şiron'un özellikle çok fazla etkin olmasından dolayı. Ama dediğim gibi psikolojik olarak güçlü destekler alabilirsiniz. Herhangi bir konuda tedavi süreci başlatabilirsiniz. Ya da bir rahatsızlığınız vardır. Ondan sonra Allah acil şifa versin. E belki bununla ilgili bir destek alabilirsiniz. Yeni ilaçlar, yeni tedaviler belki denenebilir. Perşembe, cuma, cumartesi birazcık daha etkin olacak bu gökyüzü açıları. E, cumartesi gününe geldiğimiz vakit e, gökyüzünde cumartesi günü ay tüm gün ondan sonra e, Başak Burcu'nda seyahat edecek. Bu da sağlıkla ilişkili. O yüzden Perşembe, Cuma, Cumartesi biraz daha sağlık konularının gündemde olacağını düşünüyorum. Ee, tabii ki cumartesi Başak biraz daha hayatımıza bir şey derleyip toparlamak, düzenlemek için iyidir. Ondan sonra hizmet vermek, hizmet almak için iyidir Başak zamanları. Ee, bunun yanı sıra işte hayatımızda işte atıyorum bir şeyler dağılmıştır, toparlanması gerekiyordur. Bir şeyi düzene sokmak gerekiyordur, düzenlemek gerekiyordur falan, temizlik gerekiyordur. İşte cumartesi günü birazcık daha bu gibi işlerle ilgilenebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Biraz pazar dikkat, çünkü pazar günü gökyüzünde Mars ile Uranüs arasında kare açı dediğimiz bir açı meydana gelecek. Mars Aslan'da, Uranüs de Boğa burcunda duruyor. Bu ikili genelde ani öfkeleri anlatır ki bunu biz pazar günü başlayacak etkisi ve önümüzdeki bir sonraki haftaya ne yazık ki yayılacakmış gibi duruyor. O yüzden de hafta sonu itibariyle biraz böyle şiddet içerikli olaylar, patlamalar, yangınlar bunları çok fazla görebiliriz. Mars Uranüs etkili çünkü Mars Aslan ateş grubu bir burçta. E, Uranüs de Boğa'da toprak, toprak ateş birleştiği vakit genelde yangınları çok fazla ortaya çıkartabilir. Patlamalar, ondan sonra ateşle ilişkili konular, yanardağ aktiviteleri olabilir. Özellikle her ikisi sabit burçlarda olduğu için biraz böyle depremleri tetikleyici durumlar da söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani illa Türkiye'de olacak anlamında söylemiyorum bunu tabii ki. Ee, ama böyle bir takım deprem haberlerini çokça da duyabilirmişiz gibi geliyor bana. İnşallah ülkemizde olmaz diyelim. Ondan sonra en küçüğü bile olmasın, hani hissetmeyelim. Ne, hani ne can ne mal kaybı elbette ki asla olmasın, hissetmeyelim bile. Sadece aa, aa öyle bir şey mi olmuş ya, hiç hissetmedik, geçti gitti modunda kalsın. Ama bu Mars Uranüs biraz sıkıntılı. Özellikle bireysel anlamda da ani öfke patlamaları, e, öfkeyi kontrol edememek, e, kavgaların içerisine girişmek, müthiş bir gerginlik, e, sinirlerin çok gerilmesi. Biraz hafta sonu dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ama ne yazık ki bir sonraki hafta devredeceği için bir sonraki haftanın videosunu anlatırken de yine Mars Uranüs karesinden bahsetmek durumunda elbette ki kalacağım. Bilginiz olsun. Benden şimdilik bu kadar. Ay bu hafta işleriniz tıkır tıkır gitsin. Paranız da şıkır şıkır gelsin arkadaşlar.
Çok öpüyorum. Ben Kaş'a gidiyorum. Astro tatil için kampa gidiyorum. Ee, kuvvetli muhtemel geri kalan videoları da oradan çekeceğim. Bu hafta öğreneceğiniz videolar, duyacağınız videolar arkadaşlar. Bu Güneş Yengeç, siz çekin derseniz çekeceğim onu. Cuma günü yine bir ne nedir kısmına ondan sonra bir video astrolojik, astroloji ile alakalı. Ee, otuz yaşından sonra yükselen burç mu geçerlidir meselesiyle ilgili bir video çektim. Orayı izleyin bakalım, merak ettiğiniz bir astrolojik bir konu varsa onu çekebilirim sizler için. Oraya yorum yazabilirsiniz. Yine böyle pazar günde haftalık değerlendirmemi yapmış olacağım. Bu hafta iki üç videomuz var yani. Neyse, kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hoşçakalın. Bye.